Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayberk Kurt. Bugün sizlerle hekimliği ve tıp fakültesi eğitimini konuşacağız. Hekimlik, bizim kullandığımız adıyla hekimlik, tıp doktorluğu odağında insan olan bir meslek. Hekimlik, hiç tanımadığınız, çoğu zaman hiç tanımadığınız insanlara ve içinde yaşadığınız topluma hiç yorulmadan, bıkmadan, sıkılmadan hizmet etmenizi gerektiren bir meslek. Hekimlik öyle bir meslek ki daha tıp fakültesine adım attığınız ilk andan itibaren başlayan ve çoğu zaman yaşama gözünüzü yumduğunuz son ana kadar çok büyük çaba, emek, çoğu zaman özveri ve fedakarlık gerektiren bir meslek. Ben tıp fakültesini tercih edip tıp okumak isteyen ve hekim olmak isteyen tüm arkadaşlarıma öncelikle bu zor, meşakkatli, işte çaba gerektiren, fedakarlık ve özveri gerektiren mesleği neden tercih ettiklerini düşünmelerini istiyorum. Nedenlerinizden bir tanesi iş güvencesi ya da gelecek garantisi, belirli bir gelire sahip olmak, statü kazanmak, ailenizi mutlu etmek ya da egonuzu tatmin etmek mi? Gerçek nedeniniz bu mu? Yani amacı dışarıda olan nedenlerden mi tıp fakültesini tercih ediyorsunuz? Yoksa daha ulvi nedenlerden mi? Yani örneğin insanın ve yaşamın dair bilimsel merakınızı tatmin etmek amacıyla mı? Ya da insanlara yardımcı olmanın vereceği hazzı yaşamak için mi? Ve hepsinden önemlisi yaşamınıza bir mana katmak için mi tıp fakültesini tercih ediyorsunuz? Tıp fakültesi mezunu olmak, hekim olmak öyle bir meslek ki her iki amaca da hizmet edebilir. Fakat temel amacınız ikincisi ise, yani insanlara ve insanlığa faydalı olmak için tıp fakültesine giriyorsanız, inanın o tıp fakültesine girdiğiniz zaman okuyacağınız onlarca kitap, gireceğiniz yüzlerce sınav, asistan olduğunuzda geceler boyu tutacağınız nöbetler ve mezun olup bir gün topluma hizmet etmeye başladığınızda iş yükü size asla zor gelmez. İşiniz bir keyif haline dönüşebilir ve mesleğiniz bir sanata dönüşebilir. Dolayısıyla arkadaşlarımıza, özellikle insanlığa ve insanlara faydalı olmak isteyen arkadaşlarımıza hekim olmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne de bizlerle birlikte olmak ve tıp okumak üzere davet ediyorum. İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde biz Türk öğrencilerimizin yanı sıra 38 farklı ülkeden gelen uluslararası öğrencilerimizle birlikte hakikaten çok keyifli, çok kültürlü, çok fazla dogmalardan uzak, şeffaf, açık bir ortamda tıp eğitim vermeye çalışıyoruz. Ve tıp eğitimdeki temel hedefimiz öncelikle bilimsel araştırmalara aktif olarak katılan, bilfiil katılan, Yine tıp ve teknoloji ilişkisini bizzat deneyimleyerek öğrenen hekimler yetiştirmek. Bunu yaparken aynı zamanda etik ve insani değerlerden de asla vazgeçmeyen hekimler yetiştirmek. Yani özetle günümüzün bilgi ve becerisiyle donanmış hekimlerin yetiştirmenin yanı sıra geleceğin muhtemelen bambaşka olacak tıp dünyasında da hazır hekimleri biz mezun etmeyi hedefliyoruz eğitimde. Bu hedefe güvenli ve güçlü adımlarla ilerliyoruz ve bu hedefe ilerlememizi sağlayacak ve İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin eğitimde yansıyan çok güçlü yönlerimiz de var. Bu güçlü yönlerin en önemlilerinden bir tanesi, benim için en önemlilerinden bir tanesi, İstinye Üniversitesi'ni ve her üniversiteyi üniversite yapan faktör eğitim kadrosu, akademik kadro ve öğrencilere sunduğumuz fiziksel ve sosyal imkanlar. İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Türkiye'nin çok köklü ve farklı kurumlarından gelen deneyimli, kendini alanında kanıtlamış öğretim üyeleriyle çok iyi eğitim almış, hakikaten kaliteli, istekli, hevesli genç bir ekibin kombinasyonuna sahibiz. Ve bu kombinasyon harika bir sinerji yaratıyor, enerji yaratıyor. Öğrenci öğretim üyesi arasındaki ilişkiyi çok güçlü kurgulanmasını sağlıyor. İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde biz ayrıca gerek sınıflar, gerek laboratuvarlar, gerek kütüphane, tüm bu imkanları, güncel teknolojiyle donatılmış imkanları öğrencilere sunuyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Öğrenci merkezimiz, kongre merkezlerimizle öğrencilerin sosyal ve kültürel gelişimine de faydalı olmaya çalışıyoruz ki bir hekimin sadece mesleki açıdan değil, sosyal ve kültürel açıdan da kendisini geliştirmesi gerektiğine inanıyoruz. Bir başka ve önemli bulduğum güçlü yönümüz ise medicalpark hastaneleri ya da liv hastaneleri gibi marka değeri yüksek ve sağlık sektöründeki öncü hastaneleri yaratmış bir grubun kurucu vakfımızın içerisinde yer alması. Bu öğrencilerimize, özellikle bir vakıf tıp fakültesi olarak olan öğrencilerimize, burada eğitim gören öğrencilerimize hastanelerimizde çok sayıda hasta görme, deneyim yaşama şansına sağlıyor ve hekimlik sanatını konunun uzmanlarından, deneyimli akademik kadrodan öğrenmelerini gerçekleştiriyor. Son olarak ama kesinlikle çok daha önemsediğim bir nokta ise İstinye Üniversitesi'nin ve İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin daha kuruluşundan itibaren bilimsel araştırma ve teknoloji odaklı bir üniversite olması geliyor. Kök hücre ve doku mühendisliği araştırma merkezi gibi, moleküler kanser araştırma merkezi gibi, nörolojik bilimler araştırma merkezi gibi ve tıbbi yapay zeka araştırma merkezi gibi pek çok kıymetli araştırma merkezlerine sahibiz. Benim tıp fakültesi dekanı olarak daha da önemsediğim öğrencilerimizin, lisans öğrencilerimizin, tıp fakültesi öğrencilerimizin bu araştırma merkezlerinde Ar-Ge dersleri, yazılım dersleri alabilme imkanına sahip olması Hocalarımızın projelerinde aktif olarak çalışmaları, hatta kendi projelerini yürütmeleri geliyor. Şu an itibariyle 50'nin üzerinde öğrencimiz, çoğu TÜBİTAK'tan destekli 30'un üzerinde projede aktif olarak çalışıyor ki bu benim için bir gurur kaynağı. Yine 2020-2021 eğitim öğretim yılından itibaren mühendislik fakültemizle beraber çok yeni bir uygulamaya da imza atmayı planlıyoruz. Tıp öğrencilerine Türkiye'de ilk defa olacak bir yan dal imkanı sunmayı planlıyoruz. Yapay zeka mühendisliği yan dalı alma imkanına da sahip olacak İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gelen öğrenciler. Sonuç olarak eğer tıp fakültesine tercih nedeniniz hakikaten insanlara ve insanlığa faydalı olmaksa, merakınızı beslemeyi düşünüyorsanız ve bunu hakikaten bu merakınızı çok güzel bir şekilde besleyeceğiniz ve yeteneklerinizi ve bakış açınızı geliştireceğiniz bir üniversitede yaşamak istiyorsanız sizleri İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okumaya davet ediyorum. Sevgilerimle.